Çok zor biriyim ben ya. Değil mi?
Anlaşması zor. Gerçi anlaşmak zor. Kolay ama zor. Yani bilmiyorum ya. Nasıl anlatabilirim ki?
Bilmem, bir şeyler açıyorsun sonra anlatmıyorsun.
Anlatmıyorsun değil yani. Doğru şeyi bulamıyorum anlatabilmek için galiba. Doğru kelimeyi bulamıyorum. Çünkü dediğin gibi zor bir karakter olduğun için ifade etmesi de zor oluyor ister istemez.
E Emre kıskanç mı? Değil.
Emre yalancı mı?
Yazıklar.
Yani bunun gibi bir şey oldu bu. Kıskanç biri misin?
Evet.
Kıskanç birisin. Ama şey değil. Kötü bir kıskançlık ya da böyle seviyesi çok yüksek değil. Yerine göre birazcık gibi.
Şey mi diyorsun yani? Kıskanç ama kısıtlayıcı değil.
Tabii ki de canım, ne kısıtlama. Aksine var ya.
Yani çünkü şey oluyor yani.
Özgür bırakıyor böyle. Öyle. Yok ya, hiç kısıtlaması.
Kaliteli insan nerede duracağını bilir arkadaşlar. Kadını da erkeği de. Anladın mı? Bu saatten sonra size bir hayat dersi bu kardeşinizden. Kimse kimsenin yanında zorla tutulamaz. Giden gider. Tenden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdan var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var. Olmazsa olmazımsın, gözyaşım yaralarımsın, senden başka kimim var? Teşekkürler. Ben böyle Turabi sözleri söyleyip şarkıya girme olayını aşırı sevdim biliyor musun?
Allah Allah ya. Vakit geçirdikçe benziyor muyuz acaba?
Evet. Turabi de özellikle.
Benim gibi bir durum vardı ama galiba beni sana benzetiyorlardı.
Ne?
Ama artık işler tam tersi. Sen bana benziyorsun.
Ben
Bir an
Benzemez kimse sana. Tavrına hayran olayım.
Emre taklidi yapabilir miyim?
Ben Cemre taklidi yaptım.
Yapamam. Bu bir Cemre taklidi değil. Ve artık yapmıyorum. Dikkatini çekerim. Yani
<laughs>
yapmıyorum artık. Senin taklidini şu an yapıyorum mesela.
Yapıyorsun, yapıyorsun.
Sıkılarak.
Yani sen bana hiçbir şeyden memnuniyet duymayan öküzsün gibi bir şey mi dedin burada?
Asla. Memnuniyetsiz değilsin.
İnanılmaz.
Şaka yapıyorum. Valla.
Bu yorumunla benden memnun olmadığını, yani gerçek memnuniyetsizin aslında sen olduğunu biz anladık.
Ben memnun olmadığım yerde bir saniye bile durmam.
Dön bebeğim dön can.
Döndüm.
Döndüm kıbleye doğru açtım ellerimi. Ben de var ya Türkçe bütün şarkılara hakimim galiba. Özellikle eski şarkılara. Döndüm kıbleye doğru açtım ellerimi. İbrahim Tatlıses.
Soru alalım lütfen.
Evet, soru alabilir miyiz? Bu arada bugün bütün gün hangi şarkıyı dinledim?
Soru alalım. Hangi şarkıyı dinledin?
Çakal İmdat.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak.
Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya. İmdat imdat. Ne geldi bana öyle ya?
Bilmem.
Aa.
Emre Aslan.
Efendim.
Boğa burcu olduğunuz iddia ediliyor. Özellikle acaba.
Doğru. Çok fazla yemek severim. Sabiha Hanım çok teşekkürler. TikTok ibaresi şovu yaptınız aşağıdan. Bunu sizin için çaldım.
En sevdiğiniz şarkı, belli bir şarkı yok bence. Var mı?
Var, benim var.
Söyle.
Fettah Can, Ayıcık, kalpler malpler bir şeyler oluyor.
Hı.
Fettah Can'ın Soyadımsın şarkısı, Murat Boz'un seslendirdiği benim favori şarkımdır.
Benim de uçurum. <laughs> Murat Boz'dan.
Evet arkadaşlar, bu sene Uludağ'da arabayı ben kullanıyorum. Yaz lastiği var. Zincir yok. Köpek gibi kar var. Her tarafımız uçurum ve kayıyor araba. Öleceğiz. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Ve yanımda Cemre'ye bir döndüm böyle. Murat Boz uçurum açmış. Story çekiyor. Dedim ki kaldır şu telefonu.
Ama neydi biliyor musun? Biliyor musunuz yani? Onu orada atmayacaktım da nerede atacaktım değil mi?
Yani bu şekilde ben düşünemiyorum. Özür dilerim. Yani şey mi, uçurumdan düşerken de bu şarkının çalıyor olması sence çok sinir bozucu değil mi?
Şaka.
Biz böyle ters dönerken.
Ağzını hayra aç.
Ya ağzıma hayra açarım tabii ki ama sen de o sırada o hassasiyeti <laughs> göstermelisin.
İşte mesela bir de Emre'yle böyle ufak tefek konuları çok büyütüyorum. Hayatımızdaki bir
Bir dakika ya, bunun nesi ufak tefek ya diyormuş.
ya nasıl uçurum dinlersin ya falan diye böyle saçma sapan konular saatlerce, günlerce, aylarca konuşuluyor bizim hayatımızda.
Peki sen Soyadımsın şarkısını biliyor musun?
Biliyorum. Biraz mırıldanmak ister miyim?
Tamam.
Hayır. Teşekkürler.
Neden?
Ben mırıldanamam. Ama sen mırıldanmak istersen seni dinlemek çok isterim.
Ben ve chat'teki herkes seni dinlemek istiyor şu an.
Beni bu zamana kadar kimse <laughs> dinleyemedi bu arada. Yani ben senin yanında da hiç şarkı söylemedim ki. Tam şarkıya giriyorum bana böyle. <laughs> Bana böyle yapıyor. Detone detone söyleme şunu.
Ben şaka yapıyorum.
Ne yani detone olmuyor muyum? <laughs> Niye düşündün?
Los Angeles'a gelin beraber. Bizi ağırlayacaksan hemen yarın gelelim. Bana Instagram'dan mesaj at. Merhaba, ben Los Angeles'ta yaşıyorum. Bu da kanıtım. Bu da evim. Ve sizi atıyorum 10 günlüğüne ağırlayabilirim. Hemen oradayız. Yani Cemre direkt Macaristan'dan oraya.
Ben direkt
Ben de burada Elazığ'a önce arsa satıp bir iki tane <laughs> ondan sonra gelebilirim.
Benim bu derdim.
Zeybik, hoş geldin.
Kim?
Zeybik, Zeybik.
Aa, çok duydum adını senden.
Ben dinliyorum çünkü.
Evet, Zeybik hoş geldin kardeşim.
Sürekli videolarını açıp Zeybik'in diyorum ki çok güzel. Yapıyorum bunu.
Evet.
Dın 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 dın. Cem dın dın. Bilmiyorum ben. Soru aradı.
Neyi?
Soru aradı gözüm. Bulamadım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Seni birazcık tanıdım mı testi bu. Soyadımsın şarkısını sen bilmiyorsun bence.
Biliyorum.
Sözde bilmiyor yazıyorlar bak. Tabii ki bilmiyor arkadaş.
Yemin ederim.
Böyle bir şey yok. Ne?
Emre. Emre.
Bak şu anda sözlerini söyle. Şarkıyı söyledim yine söyleyemezsin bence.
İnat ettim, söylemeyeceğim.
Tam mesaj at bana. Çete yaz. Fayansa yaz arkadaki. <laughs> Saçma. Tamam yazma yazma ya.
Yazdım.
Ben görmeyeceğim ki muhtemelen.
Yazmadım.
Azerbaycan'a gel. Çırpınırdı Karadeniz. Biz komşudan şöyle bir şikayet alsam ya güvenlik.
<laughs>
Azeri türküleri söylüyor saat 2'de. Anlayamadık.
Benim
Tanışma hikayenizi anlatın artık mı? Anlattık ki.
kilit ekranımı ben gösterdim arkadaşlar. Gösterdim. Bir tane fotoğraf.
Benim o evlendirme dairesinin önündeki şey mi?
Yani artık açıklamanın <laughs> vakti geldi diye düşünüyorum. Annem yayının başından şey yapıyor. <laughs> Tam böyle.
Soranlara sormayanlara. Ben onu seviyorum çok.
Hasretçim hoş geldin kardeşim.
Hasret kız hoş geldin.
Hasret vuruyor gecenin koynunda. Bilir misin bu şarkıyı? Anılarım gözyaşlarıma, çılgın bulutlar kopuyor şimdi. Abi fark et. Angel. Fark ettim kardeşim seninle.
Ne kadar oldu? Ne kadar oldu Emre tanışalı biz?
5,5 ay falan mı oldu? 5 ay mı oldu?
5 ay önce oldu. Buçuğu yok da.
Ya buçuğa doğru gidiyor işte. Mayıs'a doğru gidiyoruz.
Mayıs'a doğru da gidiyoruz.
Evet.
Mayıs'ta geldi çattı.
Evet ya, yarın 23 Nisan.